Falan diye bağırsa. Çünkü
Şunlar yani.
Sağ ol abisin, yapacağız tabii dedi. <laughs> İsimden sonra kiminse şimdi de başkanımız o diyecek.
İkincide, üçüncüde dört kişi beraber. İlk başta numaralandırdım ben onları. Onlar biliyordu.
Ya şimdi provada bir kere takalım görelim. Senden daha özel var. Senden daha özel altı yazıyor.
Senden daha özel. Kimseyi tanımadım ben. Senden daha güzel. Senden daha özel. Aklımdan geçen senden daha güzel.
Değerli dostlarım, iftar programımıza teşrif ettiğiniz için hepinize çok teşekkür ederim.
Dedim ben senden daha güzel. Kimseyi tanımadım ben. Senden daha güzel. Kimselere de bakmadım. Aklımdan geçen kimseyi tanımadım ben. Senden daha güzel.